Bu karanlıklar yine kararlılar. Bitmek bilmeyen zifiri yolu bana sunar. Üstelik dahası var, çekildi kara sular. Sırtımda tonlarca yüküm ve bıçak yarası var. Deneme tahtası bu müzik yerini almasın bir hüzün. Geride kalmasın gül yüzün, gülerek anlatsın bu güzü. Geride dolmasın bir ömür, sevene sor nasıl ölünür. Hedefe katlanıp yürünür, kefene sarılıp gömülür. Birine çok fazla güvenip bozdun huzuru güzelim. Mide bulantın tetiklemekte kurulu düzeni. İnine girmedik çakallar rahat dolaşır gezinir. Kanına karıştıysa bu bok kesmez on aşı bedeni. Bilmem olanı biteni, masanı donattı rapim. Küçük çocuklar hep hayran sana zorlama it herif. Kolpadan dinlenin hitle popla sonradan gelirin arttı salak saçma kliplerin batıdan özenti duyar kasıp takındığın adamlık koftiden demek ki kafanız matizken farklısınız da akabin döneklik. Takımın bankası birinci ligi kümede sürekli kalırız karşında en çürüğümüz ceddinden yürek. Hazırız dört kişilik ekiple biz üstüne sürek mi içindeki zehri kus kapılıp büsbütün külfetli şeyh ve mürit tarikatlarını takmayın sürekli. İleriye dönük hayal kurdun atladım bu devri. Yaralar sarılır rahattır yalana alışır karartır karalar bağlatır karanlık analar ağlatır hayatın yine de sor nasıl karanlık kasvet ortamı daraltın birine kaçmasın o aklım gidene on kapı kapattım piç. Bu karanlıklar yine kararlılar. Bitmek bilmeyen zifiri yolu bana sunar. Üstelik dahası var, çekildi kara sular. Sırtımda tonlarca yüküm ve bıçak yarası var. Yine de karma karışık her vaveylan başımda kopar. Birine sarmaşıkla sar kendini canını çıkar. Gidecek bir yolunda var, inecek limanında yar. Mutlu sonları sonsuza doğru uğurlar bu mal. Bir gece kömürlükte kal aklını dövülmekle yak. Binece öğretmekle yararlıdır övülmek kıyam. Dinince öldürmek sevap kollayıp gözetmek haram. Bizce topla valizi siktir git çok geç olmadan. Gene de bırakmadın dumanı çek kanabisi sar. Hedefe bir adımlık yolum kalsa yürümem daha. Yine de tüm zararın az, eline geçmedi mi şans ve yerde sezercik adam sanalda gangsta paradise. Kefil hiddetli çocukluğum bu geçtiğin sokak. Derdin koşuşturmak top peşinde akşam olmadan. Gerçek olduğuna inandığım tonla sanrı var. Çoğunu kendimden korudum onlar veda sandılar. Ölü bedenime üzülmedim kan dolu küvette. Körün gözüne dönüştü gündüz kalp ölür yürekte. Dönüp bugünü yarını bana satma bir dilekle. Bölünür tüm acılar eşit doğru payda bir şekilde. Delice nefret ettiniz hepiniz bulmadan gerekçe. Denize dökmedim birikti kinim yakamoz tenimde. İyice bak gözüme yaşına içine bir de ferine. Gidince gelecek nedense kaybetmek delice. Bu karanlıklar yine kararlılar. Bitmek bilmeyen zifiri yolu bana sunar. Üstelik dahası var, çekildi kara sular. Sırtımda tonlarca yüküm ve bıçak yarası var. Bu karanlıklar yine kararlılar. Bitmek bilmeyen zifiri yolu bana sunar. Üstelik dahası var, çekildi kara sular. Sırtımda tonlarca yüküm ve bıçak yarası var.